Evet değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı vakitler diliyorum. Geçenlerde sosyal medyada dolaşırken önüme bir video düştü. Burada Meryem oğlu İsa Mesih'in ölümüyle ilgili bir vaazdı zannedersem. Burada deniyordu ki Allah harici herkes ölümlüdür, ölmüştür. İsa dahi ölmüştür gibi bir cümle kullanıldı. Bunun üzerine orada bulunanlar arasında biraz uğultu olunca hatip biraz düzeltmeye çalıştı. Dedi ki ölmüştür ama ruhu yükselmiştir. Ama herkes ölmüştür, ölücüdür Allah harici dedi. Böyle bir cümle kullandı. Ben de bunun üzerine bir araştırma yapayım istedim. Bununla ilgili de Diyanet İşleri Başkanlığımızın Kur'an-ı Kerim meali kaynağından Nisa suresi 156, 157, 158. ayetleri, kısa bir ayetler. Bunu sizler için okumak istiyorum müsaade ederseniz. Önce bu yakın gözlüğümü takmalıyım. Evet değerli arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Bir de inkarlarından ve Meryem'e büyük bir iftira atmalarından ve biz Allah'ın peygamberi Meryem oğlu İsa Mesih'i öldürdük demelerinden dolayı kalplerini mühürledik. Oysa onu öldürmediler ve asmadılar. Fakat onlara öyle gibi gösterildi. Onun hakkında anlaşmazlığa düşenler bu konuda kesin bir şüphe içerisindedirler. O hususta hiçbir bilgileri yoktur. Sadece zanna uyuyorlar. Onu kesin olarak öldürmediler. 158. ayet. Fakat Allah onu kendisine yükseltmiştir. Allah üstün ve güçlüdür. Hüküm ve hikmet sahibidir. Sadakallahul azim. Evet değerli arkadaşlar, bu Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırlamış olduğu Kur'an-ı Kerim meali. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar hükmünü icra edecek. Hiçbir kelimesi dahi değiştirilemeyecek. Allah tarafından, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Peygamberimize indirilen bir kitap. Ben de bunu burada okudum. Bu Diyanet İşleri Başkanlığı'nın en tepesindeki Sayın Başkan'ın böyle bir vaaz vermesi, böyle bir açıklama yapması üzerine bunu sizlere okuma gereği duydum. İşte herkes mesleğinin gerekleri neyse onu en iyi bilmek zorunda. Kur'an-ı Kerim'i en iyi bilen şu anda ülkemizde Diyanet'in temsil eden Diyanet İşleri Başkanı olmalıdır. İşte hukuku en iyi bilen avukatlar olmalıdır. Adalet Bakanları olmalıdır. Ne diyelim gayran? Yani her konunun meslek sahibi o konuyu en iyi bilmelidir. Ve insanları da buna göre aydınlatılmalıdır. Değerli arkadaşlar. Konu fazla ama uzatmak istemiyorum. Konu bütünlüğü dağılmasın diye. Burada Kur'an-ı Kerim'de bahsi geçen Nisa suresi 156, 157, 158'de Meryem oğlu İsa Mesih'in ölmediğini, göğe yükseltildiğinden bahsedilmektedir. Yani ölmemiştir. Öldü diyenler zanna dayanmaktadır. Hepinize hayırlı vakitler diliyorum.